Ama bu pandemi döneminden gelen bir fiyat artışı. O zamandan bu zamana kadar kademeli olarak fiyatlarda bir artış oluyor. Çünkü insanlar müstakil tarzı yerlere ve arsalara yöneldiler. İster istemez de fiyatlarda artış oldu. Her şeyde olduğu gibi bu arsa konusunda olsun, müstakilde olsun fiyatlarda artış oldu. Bütün sektörlerde olduğu gibi. Ama bu deprem döneminde biraz daha hassasiyetli davranmamız kanaatindeyiz. Çünkü depremzedelerimiz farklı farklı özellikle yakın illere gitmeye başladılar. Kayseri'de de bu birkaç günlük bir dilim içerisinde aslında Kayseri halkımız olsun, emlakçı esnafımız olsun bu konuda hassasiyet gösterdi. Depremzedeleri özellikle kiralık konutlarda yardımcı olmaya çalıştı. Boş dairelere eşya koydu. Dolu olan dairelerin mal sahiplerini ikna ederekten bunlarla ilgili bir kira almadan oturtturmaya çalıştı bu boş olan dairelere. Şunu da şöyle ifade etmek istiyorum. Bu özellikle gayrimenkul fiyatlarındaki artışla birebir emlakçı esnafımız muhatap değil aslında. Şöyle muhatap değil. Mülk sahipleri, gayrimenkul sahipleri fiyat yükseltmediği takdirde emlakçı esnafımız fiyat yükseltmez. Yükseltmiyor da. Ayrıyeten de yükseltmek isteyenleri ikna etmeye çalışıyor fiyatların yükseltilmemesi konusunda ama maalesef her sektörde olduğu gibi bizim sektörde de özellikle bu durumları fırsata çevirmek isteyen fırsatçılar var mı? Var. Onun için de bizler de elimizden geldiği kadar mücadele ediyoruz. Dediğim gibi böyle küçük oranlarda artışlar artık zaten biraz da hayatımız içerisine girdi. Çok bunlara abartı görmüyoruz ama böyle abartılı fiyat yapmaya çalışanlarla ilgili Ticaret Bakanlığımıza, Ticaret İl Müdürlüklerimize, Alo 175'e, Alo 150 gibi ihbar hatlarına şikayette bulunuyoruz. Bunun önüne elimizden geldiği kadar geçmeye çalışıyoruz. Ama dediğim gibi biraz önce de ifade ettim, bunu sık sık ifade ediyorum. Bazen bize şikayetler de geliyor. Mülk sahipleri fiyat artırmadığı takdirde emlakçı esnaf fiyat artırmaz. Ve de artırılması yönünde bir talepte bulunmaz. Ama talep olunca mülk sahipleri fiyat yükseltilmesi yönünde de emlakçı esnafımız yapacağı bir şey kalmıyor ellerinde. Yani şu anda Kayseri deprem hisseden illerden maddi olarak hissetmesek de manevi olarak bizler de hissettik. Bu sarsıntıyı, bu deprem korkusunu biz de yaşadık. Onun için vatandaş biraz daha düşük kat ve de özellikle arsa pozisyonu ya da müstakil olan tarz olan yerlere döndü. Onun için talep doğru. Arkadaşlarımız da açıklamalarına ben de katılıyorum. Böyle bir durum söz konusu. Tabii ki bu deprem psikolojisi var. Bunu atlatana kadar böyle mi gider bilemiyorum. Piyasamız zaten şu anda biraz durağanlık var ister istemez. Her ne kadar insanlar bir arayış içerisinde olsa da durgun gidiyor piyasa. Biraz da dediğim gibi arsa ve müstakillere yönelmeye çalışıyor insanlar. Bir ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Hala yaşıyoruz depremde. 6.4 şiddetinde deprem oldu. Allah daha beterlerinden inşallah korusun ülkemizi de.
Ama şu andaki yönelme müstakil ve arsalara yönelik. Evet. Bugünün satıcısı yarının alıcısı. Bugün satmak istediği bir mülkü yarın da almak isteyecek. Yine yüksek fiyatlarla karşı karşıya gelecek. Yani burada fırsatçılık demeyelim ama tabii ki herkes kendi mülkünü daha iyi değerlendirmek ister ama fiyatlar afaki rakamlarla çıkmasınlar ortaya. Bizi de zor durumda bırakıyorlar. Burada biz tabiri caizse günah keçisi oluyoruz emlakçı arkadaşlarım. Fiyat artırılıyor yönünde, emlakçılar artıyor yönünde gibisinden ifade kullanıyorlar. Ama herhangi bir bu işte bizim dahlimiz yoktur. Mülk sahipleri artırmadığı takdirde artırmıyoruz. Vatandaşlarımız da, mülk sahipleri de özellikle bu konuya hassasiyet göstermeleri istiyorum.